Dolayısıyla öyle bir proje yapacaktık. Fakat biliyorsun bu Seren aşık olma hastalığı olduğu için onda maalesef işiyle hiç ilgilenmez. Devamlı aşık olur boş zamanlarında. Yapacak bir şey yok yani. Seren bağlan, bağlan diyorum bak bağlan.
E aşık oldu, evlendi, sizin proje yine yattı.
<laughs> Yine yattı.
E şimdi?
Devamlı yatıyor projemiz. İşte diyorum ki e, şimdi tekrar boşandı. Bari arasın hemen bir televizyon, televizyon ya da sahne projesi yapalım. <laughs>
E tamam burada yapın o zaman.
Ay burada nerede C N?
Gelin, piyanomuz var bizim.
Var mı piyanonuz?
Var, şuralarda bir yerde var.
Kesinlikle yapar. Ay duy, duyuyor mudur acaba?
Hem de kuyruklu.
Telefonun şu telefonun altyazıyla geçsene arasınlar. <laughs>
Şey ararlar herhalde, Yasemin'in telefonu var onlarda.
Gülben Ergen ararmış. Hayır ben çalacağım biz söyleyeceğiz dermiş. <laughs> Ya bunlar çok güzel şeyler. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi sanatçılar anlaşamıyor diyor. Sanatçılar bilmem ne. E bir şey söyleyeceğim. Normal hayatta o iki kameraman da birbirleriyle anlaşamıyor. Birbirleriyle kavga ediyor. Yalan mı? Yalan. Ay siz var ya. Yalan mı? Ay birbirinizi gözünü oyuyorsunuz.
Herkes, herkes birbiri...
Yukarıdan aşağı makyözü indiremiyoruz yani. Böyle bir şey mi var? Dolayısıyla her ha, ya mühim değil de her hayatta böyle bir çekişme var.
Evet, makyöz gerçekten nerede ki?
Anladın mı? Dolayısıyla yani bir tek bu şeyle ilgili değil. Ne oldu?
Yok mesajda bu ki...
Öyle bir bakıyorsun ki.
Hayır, bu, bir tek bu şeyle ilgili değil dedin. Evet, dinliyorum ben seni.
He, yani bakayım mesaj, mesaj varsa bana da mesaj atın. Yıldız Tilbe arayacaktı beni, aramadı dermiş bana bak. Ben bir tek... <laughs> ben bir... Hayatım ben bir tek önemli sanatçılarla konuşuyorum. Seda Sayan arar. <laughs> Seda Sayan üç aydır aramıyor dermişim. Yıldız arar, Gülben arar. Arayanlar arasın. Lütfen dostlarımı aramaya bekliyorum. Ajdar arar dermişim. <laughs> Ajdar arar. iki milyon tıklanmışız Ajdar'la bizim kavgamız.
Ne ay ne zaman kavga etti?
Düşünebiliyor musun? Şaka gibi yani.
Ya her olay da senin başına. Ben en çok ona gülüyorum.
Evet abi. Yani Sevda Demirel, Hande Ataizi.
O şeyde de ne dedin sen de?
Ya ne dedin ne dedi ama bak be. Peki bu ikisi de yani tabii sözün meclisten dışarı yani bu kadar aptallık olur mu? Şöyle ki ikisi birbirine tokat atmış hayatım. Bunlar gündemdeler, patlamışlar.
Gitmeyin.
İkisi birbirini tokatlamış. Bunlar iki saf evlerine çekilmiş. Ben o haber kanalı geziyorum, bu haber kanalı geziyorum. Şu haber de beni. Bak yan yana haber kanalları. sekizde buradayım, sekiz buçukta buradayım, dokuzda oradayım. Bu manyaklar da evlerinde oturuyor. Birisi dayak yemiş diye, öbürü de dayak atmış diye. Ben herhalde o sene en çok bak, bak, bak böyleyim.
Senin oradaki suratını ben hala baktıkça gülüyorum biliyor musun?
Ajda Pekkan halt etmiş yanımda. Bak gerginlikten. Böyleyim. Çaki bebek Aydın gibiyim. <laughs> Böyleyim bak. Geçen gün yine verdiler bir yerde baktı. Ay dedim ki bak şöyle duruyor.
Evet. Sen şöyle bakıyoruz, bir de bacaklarını mı kaldırıyorsun ne bir şey?
Ne korku. <laughs> Bu kalemun gibi olmuş, ördek gibi.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yani böyle bir tokat yok. İnan Yunanistan'dan duyulmuştur. Öyle bir tokat salladı. Ve Hande, ama sen olayın arkalarını bilmiyorsan, bu arada ilk defa anlatıyorum.
Gerçekten mi?
Bu dayak atmış, o da dayak yemiş. Ben içeri giriyorum, Cem Davran, Hande Ataizi, program yapımcısı bilmem. Ben böyle, süper, süper reyting. Programı kapatalım diyor. Asla programı kapamayın, manyak mısınız diyorum. Hayatınızın reytingi diyorum. Sakın kapamayın. Bunlar böyle. Birisi dayak yemiş orada ağlıyor, öbürü Cem Davran böyle duruyor, titriyor. Program yapımcısı saçını başını yoluyor. İçeride herkes galyana gelmiş, ben böyle. Bütün yılan. <laughs> Ben böyle İçimden nasıl bileyim yağlarım eriyor böyle.
Biliyor da kendini. Oh reyting.
Hande dayağı yemiş, Sevda dayağı atmış, ben içerideyim. Aman da aman daha güzel bir şey olamaz.
Yeme de yanında ya.
Sakın dedim programı bitirmiyorsunuz. Sakın manyak mısınız dedim, en güzel reyting. Birden reyting deyince biliyorsun prodüktörler her zaman gözleri çakmak çakmak olur. Birden baktım Cem'in de <laughs> gözleri çakmak çakmak oldu. Ee, en çakmak çakmak ol, yani olmuştu ama onunki ağlamaktan Hande teyzeydi. Ondan sonra hep birlikte çıktık.
Yazık kıza.
<laughs> Kadın dayak yemiş, ben böyle ararım, sorarım, <laughs> ararım seni. <laughs> Kadın böyle gözlerinde. <laughs> Ben orada kendimi reytinge kaptırmışım ama bir gör...
Şakıyorsun değil mi?
<laughs> İçeride görsen dünyanın en hani pis adamıyım böyle.
<laughs> Ay Arto ya. Ay.
Süper, manyak mısınız? Süper, süper diyorum. Ve yediler, gittiler yayınladılar. <laughs> Ondan sonra kanal, kanal, Reha Muhtar, o Ali Kırca, ne bileyim hani kim varsa o anı.
Ve ay.
Diyebilirim ki doksan dokuz tane ana habere çıktım. yetmiş altı tane açık oturuma çıktım. <laughs> Ve bunların hepsi evde oturdular. Böyle bir dangalaklık olabilir mi? Hepsi evde oturdular.
Çok komik bir adamsın sen.
Ve ne gezdim ne gezdim zannedersin ki dayağı atan benim ya da dayağı yiyen benim. O haber kanalından bu haber kanalı bir para alsam zengin olmuştum yemin ederim. <laughs> Ya süperdi yani.
Evet, evet.
Bana bak süper. Yani süper der ki süper değildi tabii.
E senin bak bu reytingden falan her şeyden anlıyorsun. Senin okuluna gitmene gerek yok ki.
Yok yok gidiyorum. Ben okullu olmak istiyorum. Benim hiç kimseden eksiğim yok.
Okullu reytingci. Var mı görüntü? Bir seyredelim. Bu arada Seren'i aramışız biz yukarıdan.
<laughs> Evet. Ha öyle mi?
Seren demiş ki e, sevgilerini iletmiş sana. Benim telefonum var.
Aa, terbiyesiz. Demek ki telefon açmıyor. Ba Aa, ne oluyor? <laughs> Ay.
Benim telefonum var Arto'da, atmasın demiş.
<laughs> Hayatım Seren biliyorsun maşallah telekomünikasyon şirketi gibi doksan dokuz tane telefonu var.
Devamlı değiştiriyor.
Yani ben böyle bir şey görmedim. Bu parayı devamlı ona buna kazandıracak halim yok. Benimki sabit hat. altmış milyon veririm bir daha vermem. <laughs> Nerede o günler? Keşke öyle olsa.
Dur bak ne dedin sen hazırmış. Ay bu gel kült bir program. <laughs>
<laughs> Öpüşme. Ay.
Ha? Ne sen? Ha? Ne sen? Sen? Ha? Ne sen? Sen? Ha? Ne sen? Ha? Ne sen?
Kız güreşçi gibi var ya, bir koyuyor. <laughs> Bak böyle bir koymak ki bak.
Senin suratın.
Hamza Yerlikaya bile böyle koyamaz. Bak bir koyuyor Cemal Kamacı eskiden. Yeni boksörleri tanımıyorum. Ben eski boksörleri tanıyorum. Bak böyle bir şunu böyle iki şey yapamazlar mı? Ne dedin sen, ne dedin, ne dedin, ne dedin? <laughs> Bak bak bak. Bak.
Ay evet, şak diye düşür.
Bak sen onu yesen o tokadı var ya, yine Hande iyi dayanıyor. Acıların kadını Hande Ataizi. <laughs>
Bak Seda bacım mesaj çekmiş. Üç aydır Seda aramıyor diyene bak ayol. Kendi ortada yok be. Deli severim ben onu, kalbi temizdir demiş.
Ay canım Seda Sayan'a teşekkür ediyorum. Ay, evet yani ama bizi ne arasın şimdi?
Görüşemiyoruz bacım.
Yakışıklı kocası var.
Doğru söylüyorsun.
Seni beni niye arasın?
Mis gibi programı da var.
Kadın mutlu, programı da var.
Aynen.
Daha niye arasın seni beni? Niye mutsuz etsin kendini? <laughs>
Aa!
Abla bizi...
Bize de birazcık belki sirayet eder.
Sen hakikaten, sen hiç evlendin mi bu arada?
Aa. Yok sen?
Vallahi evlenme yok. Evlensek mi acaba diyorum.
Ne değişecek yani? E aslında olabilir yani.
Niye? Allah Allah.
Bir değişiklik değil mi?
Değişiklik olur manyağa bak.
Ev, sen de mi evleneceğiz?
Ne bileyim bilmiyorum. Yani olabilir, fark etmez. Benim için bir değişiklik olabilir.
E hadi bakalım, belki öyle bir şeyler.
Yavuz Bingöl ne okudu?
Yavuz Bingöl. Peki e, albüm çıkartmayı düşünüyor musun?
Söyle. Evet, e, zannedersem iki ay içinde dediğim gibi e, Yıldız Yıldız'dan çok güzel bir şarkı aldım.
Yıldız'dan aldığım bir şarkı, Yıldız Tilbe'den.
Sevgili Zeynep Dizdar'dan aldım şarkı. Güven Baran'dan aldım. E, sevgili Sude Bilge Demir, yine Aşkın Açamadığı Kapıyı yazan ve ödül alan yine ana Betül'ün, sevgili Betül'ün kardeşi Betül Demir'in inanılmaz yorumcu, çok iyidir o da.
Hmm.
Ee, inanılmaz güzel şarkılara Berksan yine gençlerden. Ya çok inanılmaz, hepsi sağ olsun.
Ha.
Yani Serdar Ortaç gibi e, hepsi e, beni gönülden verdiler ve yok şimdi Serdar'ın hakkını yiyemem, o da öyleydi çünkü ilk albümde hiçbir şey istemeden.
Gönülden sana şarkılarını verdiler.
E, bu, bu albümde de bu arkadaşlarım hiçbir şey istemeden, hiçbir şey talep etmeden çok güzel şarkılar verdi. Süper süper.
E hadi bakalım, dört gözle bekle.
Çok güzel, süper.